Hafta sonu yapılan CHP kurultayıyla bir dönem artık kapandı. Yaklaşık 13 yıllık Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu beklemediği bir yenilgi aldı. İkinci tur seçiminin sonunda genel başkanlık koltuğuna Özgür Özel oturdu. Artık ana muhalefetin dümeninde 49 yaşında bir lider var. Yeni genel başkanın ilk konuysa sürecin başından beri beraber hareket ettiği bilinen CHP'deki değişim tartışmasının mimarı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. İki isim birlikte kameraların karşısına çıkıp aralarındaki kardeşlik hukukunu vurguladı. Genel başkan değişikliğinin ardından gözler parti meclisi seçimindeydi. Buradaki sonuca da Özgür Özel'in çarşaf listesi damga vurdu.
Sayın Genel Başkanımız kurultayda partimizi güvenli bir limana ulaştıracağım demişti ve tam da öyle oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en güvenli limanı, en yetkili olan kurultayıdır.
CHP'nin yeni Genel Başkanı Özgür Özel'i ziyaret eden ilk isim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. Özel'in seçim ofisinde gerçekleşen görüşmenin ardından iki isim kameralar karşısındaydı. Özel, İmamoğlu'yla arasındaki kardeşlik hukukuna dikkat çekti.
Bizim aramızdaki ilişki kardeşlik ilişkisi, kardeşlik hukuku ama bu kardeşlik hukuku Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacak.
Önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yürekten teşekkür ediyorum ki kendilerini de yakın zamanda ziyaret edip kurultay sürecine dair hem düşüncelerimi hem de teşekkürlerimi kendisine sunacağım. 8. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Genel Başkanımızı ziyaret ettim. Genel Başkanımdan izin isteyerek İstanbul'a diğer görevin başına dönüyorum.
Özgür Özel mazbatasını aldıktan sonra genel başkanlık koltuğuna resmen oturacak.
Telefonla görüştük. Önümüzdeki günlerde mazbatadan sonra bir devir teslim törenini hep birlikte bütün Türkiye'nin gözü önünde partimize yakışır bir şekilde yapacağız.
Kurultay sürecinde Kılıçdaroğlu'nun ilk turun ardından adaylıktan çekilip çekilmeyeceğine ilişkin tartışmalar yaşandı. O tartışmalarla ilgili bir görüntü bugün sosyal medyaya yansıdı. CHP Parti Meclisi seçimleri de kurultayın ikinci gününde yani dün başladı. Seçimler bugün sonuçlandı. Sabaha karşı oyunu kullanan Özel'e Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eleştirileri hatırlatıldı.
Erdoğan bundan sonra geçen her günün kendisi açısından daha zor, bizim açımızdan daha moralli olacağını biliyor. Erdoğan'ın stresini, Erdoğan'ın içindeki karabasanı anlıyorum.
60 üyeli parti meclisinin 52 üyesi çarşaf listeden, 8'i ise Bilim Yönetim Kurul Platformu kontenjanından Özgür Özel'in belirlediği 12 aday arasından seçildi.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in listesinde yer alan ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen Gökhan Zeybek en yüksek oyla parti meclisine seçildi. Müslim Sarı, Ali Haydar Hakverdi ve Aylin Nazlı Akan'ın da aralarında bulunduğu 9 isim Özel'in anahtar listesini deldi ve parti meclisine girdi. Özel Genel Başkan Yardımcılarını cumartesi günü yapılacak parti meclisi toplantısının ardından belirleyecek. Özel'in yeni kurmay kadrosunda ekonomist Profesör Doktor Yalçın Karatepe'nin yer alacağı belirtiliyor.